Kıymetli dostlarım, çok güzel bir öykü var elimizin altında. Gene muhteşem bir hikaye için Ankara'nın eşsiz eserlerinden, Ankara camilerinin içerisinde benim aşık olduğum nadide eserlerden bir tanesine geldim. Yeşil Ahi Camisi'ne geldim. 1349 yılında inşaatı başlanıp kayıtlara göre 1392 yılında tamamlanan Ankara ahilerinin yaptırmış olduğu bu özel eser Ankara Altındağ'da hala bu bizim St. Petersburg Meydanı dediğimiz alanın arkasında ibadete açık halde bulunmakta. Şöyle, bu cami niçin özel? İki tane sebebi var. Burası aynı zamanda bir medrese. Biraz sonra biraz detaylarından bahsedeceğim size. Bunun dışında içindeki kalem işleri gerçekten görmeniz gereken, gerçekten anlatılması gereken ve anlaşılması gereken bir detay. Buranın dışında Ankara camilerinin büyük bir kısmında da bu kalem işi detayını görüyorsunuz. Ama burayı seçmemin iki ayrı sebebi var. Burasını Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin öyküsüyle ayrı bir anlatacağız. Bunun dışında bu Ankara Camisi ile ilgili muhteşem bir final olacak öykünün sonunda. Ankara ahilerini defalarca kere anlattım. Bu gördüğünüz camilerin hiçbir tanesi sıradan eserler değil, aynı zamanda medrese ve Darül Kurra olarak da kullanılan özel ibadet noktaları. İlerleyen zamanda çağın gereksinimleri gereği bir şekilde değişikliklere uğramış olmasına rağmen hala caminin içerisine girdiğiniz zaman buram buram o etkiyi görebiliyorsunuz. Şimdi benim Ankara camileriyle ilgili farklı çalışmalarım var. Fakat buraya ayrı bir parantez açmamın sebebi caminin içerisindeki Edirnekârî işçiliği. Şimdi bu Ankara camilerinde birçok camide mevcut. Sebebi ise şu. 1421-1422 yıllarında Sultan II. Murat Han, Hacı Bayram Veli'nin Ankara'ya bir tekke kurduğundan haberdar olur ve Sultan II. Murat Hacı Bayram Veli'yi Edirne'ye çağırttırır. Burada iki tane rivayet devreye girer. Bunlardan bir tanesi Hacı Bayram Veli'nin kendisini sevmeyenler tarafından atılan bir iftira sonucu tutuklanması üzerine gönderilen askerlerin eşliğinde Edirne'ye götürülmesidir. Velhasılı kelam Hacı Bayram Veli Edirne'ye gittikten sonra Sultan II. Murat kendisinin bir evliya zat olduğuna ikna olur ve Edirne'de kalmasını ister. Ve bir başlık açacağız. Şimdi bu öyküyü dinlemek için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Edirne'ye, Edirne'deki eski camiine gidiyoruz. Kıymetli dostlar, Hacı Bayram Veli'yi anlamak için o dönemin hem İslam tarihine, Anadolu İslam tarihine hem de Osmanlı Devleti'nin İslam alimlerinden etkilenmesine çok iyi bakmamız gerekiyor. Hacı Bayram Veli ile alakalı şimdi size muhteşem bir hikaye anlatıyorum. Hacı Bayram Veli'nin 3 dönemi var. Somuncu Baba'dan önceki halleri, Somuncu Baba ile beraberki dönemi, Somuncu Baba'dan sonra Kara Medrese'nin başına müderris olarak geçtiği döneminden bahsederiz her zaman. Hacı Bayram Veli Somuncu Baba'dan ayrıldıktan sonra, yani Bursa Ulu Camii'nin inşası bitip Ankara'ya döndükleri dönemden sonra Ankara'da şu anda Hacı Bayram Veli Camii'nin olduğu bölgedeki medresenin, Kara Medrese'nin başına müderris olarak geldi. Bu dönem tam olarak da Sultan Murat'ın Ankara'yı yeniden fethettiği döneme denk gelir. Burada şöyle bir olay gerçekleşiyor. Sultan Murat'ın kulağına Hacı Bayram Veli'nin Ankara'da usulsüz şekilde para topladığı şikayeti geliyor. Sultan Murat bunun üzerine bir ferman yayınlayıp Hacı Bayram Veli'yi tutuklatarak Edirne'deki eski saraya getiriyor. Biz şu anda neredeyiz? Edirne'deyiz. Edirne'deki eski saraya Hacı Bayram Veli geldiği anda Sultan Murat onun kapıdan girdiğinde bir sahtekar olmadığını, bir dolandırıcı olmadığını, bir alim zat olduğunu halinden anlıyor ve bütün saray esnafına ayağa kalkmalarını emrediyor. Daha sonraki dönemde Sultan Murat'la Hacı Bayram Veli'nin istişareleri devam ediyor. Bu dönem işte Sultan Murat'a Hacı Bayram Veli'nin İstanbul fethini müjdelediği dönemdir. Sultan Murat'ın fermanıyla tutuklanılarak Edirne'ye gelen Hacı Bayram Veli, Edirne'de durumun tam tersi anlaşıldıktan sonra Sultan Murat'ın ricası üzerine uzunca bir süre, rivayete göre 5 yıl, rivayete göre 7 yıl kadar Edirne Eski Camii'nde vaaz veriyor. Bu dönem Ankara'daki cemaati Hacı Bayram Veli'den ayrı kaldığı için Sultan Murat Edirne'deki kalemkarlarını Ankara'ya gönderip Ankara'daki bütün eski camileri kalem işiyle süsletiyor. İşte Ankara'daki eski camilere Edirnekârî işçiliğinin gelmesinin sebebi de budur. Peki bizim Edirne'deki eski camide ne işimiz var? Tam arkamda Edirne Eski Camii'nde Hoca Efendi'nin vaaz verdiği noktada şöyle bir not yazar. Bakın. Makamı Hacı Bayram Veli. Yani Hacı Bayram Veli'ye hürmeten hala bu caminin kürsüsünün üzerinde makamı Hacı Bayram Veli yazısı bulunmaktadır. Hacı Bayram o dönem Cuma günleri bu camide, bu kürsünün üzerinde vaaz veriyordu. Caminin o dönem şöyle bir önemi vardı. İstanbul fethinden önceki başkent olan Edirne'nin Ulu Camisi'ydi. Yani devlet camisiydi. Hacı Bayram Veli'yi anlamak için Ankara'nın çok dışına çıkmamız gerektiğinin en bariz örneklerinden bir tanesi ve ispatı Edirne'deki eski camideki makamı Hacı Bayram Veli yazısının kendisidir dostlarım. Kıymetli dostlarım, işte her zaman söylediğim gibi Ankara Ankara'dan ibaret değildir. İyi anlamak lazım. Hacı Bayram Veli anlamak için Edirne'yi, Bursa'yı, Aksaray'ı, Ankara'yı çok iyi bilmek gerekiyor. Bu öykünün Ankara ayağını bir kere de burada anlatalım. 1421-1422 yılında Sultan Murat Han Hacı Bayram Veli'yi Edirne'ye davet ettiğinde Kendisinin Evliyaullah'tan olduğuna inanınca orada kalıp bir süre kendisinin yanında olmasını rica eder. Rivayet odur ki Hacı Bayram Veli yanında götürmüş olduğu Akşemseddin Hazretlerinin de varlığıyla Sultan II. Murat Han'a oğlu Fatih Sultan Mehmet'in, yani o zamanki Şehzade Mehmet'in İstanbul'u fethedeceğini de rivayet eder. Orada müjdeler kendisine. Olay şöyle gerçekleşir. Orada kaldığı süre içerisinde Hacı Bayram Veli, Sultan Murat Han ısrarlı bir şekilde İstanbul'un fethinin kendisine nasip olup olmayacağı konusunda Hacı Bayram Veli'ye baskı yapınca Hacı Bayram Veli ona der ki, size ve bana nasip olmayacak ama benim yanımda getirdiğim köseye, yani Akşemseddin'e, sizin de beşiğinizde eteğinizde bulunan şehzadenize nasip olacak der. Şimdi diyeceksiniz ki Ankara camileriyle bu öykünün ne alakası var? İşte tam olarak da şu alakası var. Sultan II. Murat Han sıradan bir adam değil ve ne yapıyor biliyor musunuz? Hacı Bayram Veli Edirne'de olduğu süre içerisinde Ankara camilerini ben Hacı Bayramsız bıraktım diyerek buraya kalem ustalarını gönderiyor. Ve Ankara camilerini çiçek bezemeli özel bir türle, kök boyayla yapılan bir boya türüyle süsletiyor. Ve bu gelenek bizim günümüze Edirnekârî işçiliği olarak da devam ediyor. Şimdi gelin birlikte beraber sizinle Edirnekârî işçiliğini yerinde bir görelim. Hemen şu kameraya geçiyorum. İki kameram var bugün. Bakın. İşte bu görmüş olduğunuz kalem işçiliği görüyor musunuz? Edirnekârî işçiliğidir. Ve Ankara camilerinin, eski camilerinin birçoğunda bulunmakta. Yukarıda gördüğünüz gibi La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diye de her pencerenin üzerinde bu şekilde yazmakta. Bu şekilde devam ediyorum. Diğer pencereleri de bir görün isterim. Bu arada bu da çok güzel bir alçı eseridir ama bugünkü konumuz bu. Bazı camilerimizde tavanda da bu işçiliği görebiliyorsunuz. Buradaki zamanla deforme olmuş. Bu da tadilattan önce. Şimdi buranın tamiratıyla ilgili, yani restorasyonuyla ilgili bir çalışma olacağına dair bilgi geldi ilerleyen zamanda. Ben de bu videoyu açıkçası bir kayıt düşmek için çekiyorum. Bakın bu çok özel bir işçilik. Ankara camilerinde, hatta bazı Ankara evlerin tavanlarında dahi bunu görebiliyorsunuz. Şimdi sizinle ne yapacağız biliyor musunuz? Bu caminin çok büyük bir özelliği daha var. Bu özelliği görmek için caminin ön tarafına geçeceğiz. Çok şaşıracaksınız. Çok fazla şaşıracaksınız. Burada caminin kapısı da özgün bir kapıdır.
Buraya özeldir. Bunu bu şekilde bir şöyle geniş açı alalım. Kapının üzerinde de gene kök boyayla yazılmış olan o kitabeyi görebiliyorsunuz. Kapı orijinal kapı. Yine kapının da etrafında bu kalem işlerini göreceksiniz. Görüyorsunuz değil mi kodlar ne kadar yüksek. Şimdi caminin için özeli anlatıyorum. Bakın şu görmüş olduğunuz kemerler sonradan doldurulma. Yani caminin ön tarafı şu alan açık. Bunun birazdan dışarıdan da bir fotoğrafını çekip buraya koyayım ben. Burası aynı zamanda bir eğitim kurumu, bir medrese. Birçok ünlü Atıf Efendi gibi, bu İskilipli Atıf Hoca ile karıştırmayın. Eski Ankara milletvekillerinden Atıf Efendi gibi birçok ünlü de, ünlü karakter daha doğrusu, şimdiki ünlülerle karıştırmayalım. Buradan mezun. Biz bunu nereden biliyoruz? Şimdi işin güzel tarafına gelelim. Bakın, caminin kömürlük alanının içerisine gireceğim şöyle. Burayı şöyle göstereceğim size. Görüyor musunuz? Caminin deposunda sıvaların içerisinde hat yazıları var. Bunlar bundan 400 sene önce, 300 sene önce burada ders gören öğrencilerin elinden kalma kalem işleri. Yani İstanbul'u falan gördüğünüz zaman Yahya Efendi dergahında şöyle bir bakın. Duvarlarda bu şekilde geçmişten kalma hat yazılarını görürsünüz. Aynısı burada da var ve bakın her birinin altında ne var biliyor musunuz? Yazan hattatın da imzası var. Bu isli hattır. Rabbi Yesir duası yazılı burada. Çok önemli, özel de bir duadır. Burada zamanında çalışan öğrencilerden kalma 400 yıllık hat yazılarını görebiliyorsunuz. Dostlarım, yolunuz Ankara'ya gelirse, Yeşil Ahi Camii'ne geldiğinizde burada, buranın imamı beyefendi çok kıymetli bir hocamızdır. Hiçbir şekilde sizi reddetmez. Gelin, kendisinden rica edin bu özel hat yazılarını sizin için göstersin. Bu arada dış kapının falan arkasında da bu şekilde hala Ankara'nın eski geleneksel kilitlerini görebiliyorsunuz. Şunu da geri yerine koyalım. Buradan bir de şöyle yukarıya doğru, hanımlar mahfeline doğru bir çıkalım. Yukarıyı da görmenizi isterim burayla ilgili. Böyle çift kamera, ikisini de alayım ben. Şöyle açalım. Bak <laughs> çok güzel. Devam edelim şuraya doğru. Gerçekten çok huzurlu bir ortamdır.
Aşağı doğru bu şekilde köşk balkon usulüyle yapılmış bir hanımlar mahveli de mevcut burada. Bu şekilde gösteriyorum. Şöyle bakın. Aslında bu üst tarafta tavanlarda falan da bu kök boyama işçiliğinin vaktinde burada olmuş olması gerekiyordu. Fakat bu şeylerle, onarımlarla bugünümüze ulaşmıyor. Kıymetli dostlarım, çok özel bir Türk eserindeyiz. Yeşil Ahi Camisi'ndeyiz. Bu kalem işi meselesi çok önemli. Yani vaktinde Osmanlı sultanlarının alimlere, özellikle Ankara'da alimlere verdikleri kıymeti anlamak için bile bu sizi çok ayrı bir noktaya götürebiliyor. Aynı zamanda Ankara camilerini gezerken, eski camileri gezerken Ankara'da bunları sıradan bir cami gibi değil de bir eğitim kurumu olarak anlamanız gerektiğinin de en güzel, en bariz örneklerinden bir tanesidir. Şimdi bunun eski bir fotoğrafını koyuyorum. Bu minaresi birkaç defa tadilattan geçmiş. Üst taraf bir dönem minarenin üst kısmı biraz metal bir minare olarak olmuş. Bunun dışında da iki tane çeşme var. Bir tanesi Abdülhamit Han döneminde yapılıyor, bir tanesi de orijinal çeşmesi. Orijinal çeşmenin durumu gerçekten çok atıl ve kötü durumda. Şimdi çıkıp onun da bir videosunu çekip buraya ben ekleyeyim bu konuşmanın üzerine. Yeni öğrendiğim bir bilgi bu, bizim Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın da çocukluğu burada geçmiş. Sarıca Sokak'ta. Bu çeşme Abdülhamit Han döneminde yaptırılan çeşme. Şuradaki çeşme de özgün aslında olması gereken çeşme. Yani Yeşil Ahi Camii'nin orijinal çeşmesi bu. Burayı daha önce anlatmıştım size. Ankara'da ilk fabrikasyon ekmeğin üretildiği fırındır. Şurası da St. Petersburg meydanına doğru gider. Yolunuz Yeşil Ahi Camisi'ne düşerse, hamam önü, hamam arkası bölgesine düşerse ne olur sıradan bir gezi yapmayın kendiniz için. Gelin. Sürekli açık bir noktadır. Öğlen namazlarından sonra istediğiniz gibi içeri girip çıkabiliyorsunuz. Sağ olsun gerçekten görevli arkadaş burada çok yardımcı oluyor. Benim bu yazıları keşfetmemin de kaynağı kendisidir. Bununla ilgili Merve Akıntürk kardeşim sağ olsun zamanında destek oldu. Eski İl Kültür Müdürü Ali Bey destek oldu. Buraya güzel de bir haber yaptırmıştık biz. Fakat bir türlü koruma altına aldıramadık. Fakat şunu öğrendik. Yayınlarımızın bir yerlere ulaştığını, insanların sesimizi dinlediğini öğrendik. İnşallah bu ses bu video için de bir yere gidecek ve oradaki hat yazıların koruma altına alınacağına ben inanıyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Bir sonraki videomuz çok heyecanlı, güzel bir video olacak. Beraber Roman Mahallesi'ne gireceğiz. Eğer ki bir aksilik olmazsa. Roman Mahallesi videosunda haftaya görüşmüş olacağız sizinle. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.
Dostlarım, öncelikle buraya kadar bana sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir önceki videoda ben biraz böyle bir dertlenmiştim, bir şeylerden bahsetmiştim. Bununla ilgili gerçekten çok güzel destek mesajları ve cevaplar, dönüşler oldu. Bunlar için de ayrıca teşekkür ederim. Şimdi bir gelişme oldu. Benim bir sözüm vardı, bu takipçi buluşması yapalım gibi bir konu üzerine. Bunda şöyle bir karar aldık. Şimdi bir kurumla görüşmeye çalışıyoruz açıkçası. Ramazan ayının içerisinde iftardan sonra bir mekanda, yani bir toplanma mekanında, bu Hamamönü Ulus bölgesinde olacak şekilde yine bir araya gelmek istiyoruz. Yani bir sahada gezmek değil de bir ortam içerisinde şöyle Ankara büyükleri, abilerimi, ablalarımı bir araya getirip bir sohbet ortamı, bir Ankara anlatımı, Ankara sohbeti, Ankara tarihi üzerine bir atölye yapmak istiyoruz. Şimdi sizden ricam, bu konuyla alakalı siz ne düşünüyorsunuz? Gelmek ister misiniz? Ya da bununla ilgili nasıl bu konuyu geliştirebilirizle ilgili fikirlerinizi bana iletirseniz hem yorumlarla hem sosyal medyamdan DM kanalıyla hem mail kanalıyla çok sevinirim. Sizin bana yapacağınız dönüşe göre buna karar vereceğim ben. Yani bir mekan ayarlayacağız. Öyle yeme içme satma durumu olmayacak. Tabii ki biz çayımızı, ikramlığımızı, her şeyimizi ayarlayacağız ama tamamı ücretsiz olacak şekilde bir araya gelsek, şöyle güzel bir Ankara sohbeti yapsak, büyüklerimiz, abilerimiz, ablalarımız olsa bununla ilgili şu anda benim görüştüğüm, kaynak olarak da destek aldığım hocalarımdan da evet olur biz geliriz gibi dönüşler de aldık. Ne yapalım? Yapalım mı böyle bir şey? Siz böyle bir şey yaparsak katılır mısınız? Çünkü bu tur gibi veyahut da gezme tozma gibi bir durum değil. Bir araya bir gelsek, birlikte bir şey yapsak, bir sohbet etsek, birer ikişer saat her neyse, çok fazla böyle zamanı öldürmeden. Ramazan'ın içerisi diye düşündük. Çünkü iftar biraz erken saate geliyor. İftardan sonra buluşsak, şöyle bir konak ortamı olur, belki bir konferans salonu ortamı olur. Bununla ilgili şu anda bir yerle bir görüşüyoruz. Bir yerle daha da görüşeceğiz. Bir araya gelsek siz ne dersiniz? Neler düşünürsünüz? Katılım sağlar mısınız? Bununla ilgili bana dönüş yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Buraya kadar bana sabrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya inşallah yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.